Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben Hüseyin. Bugün Otorapora geldik, Expere geldik. Arabamıza baktıracağız. Şimdi Otorapor'dan Emre Bey'le biraz görüşeceğiz. Bakalım arabaya bakarken nelere dikkat ediliyor, nelere dikkat etmek lazım. Emre Bey bunlarla ilgili biraz bize bilgi verecek.
Şimdi aracımıza silver paket yapıyoruz. 475 TL'ye almış olduğu abimizin aracımızın kaporta boyasına bakıyoruz. Kaporta boya olarak nelerine bakıyoruz? Değişen ve boya var mı? Şaselerinde, podelerinde, kulesinde. Airbag'ler daha önce sökülmüş mü, takılmış mı? Direnç var mı? Bunlara bakıyoruz. Bunun dışında motor mekanik aksamına bakıyoruz. Motor mekanik aksamı dediğimizde neyine bakıyoruz? Üst mekanik olarak. Üst mekaniğinde üfleme var mı? Yağ kaçağı var mı? Herhangi bir işlem olmuş mu motor mekanik olarak? Bunlara bakıyoruz. Aracı kaldırıyoruz. Alt mekaniğinde rot, rotir, rot kolları, rot başları, amortisörler, frenler, diksler vesaire bunlara bakıyoruz. Daha önce sökülmüş mü, takılmış mı? Bunlara bakıyoruz. Araçta motor mekanik olarak herhangi bir işlem var mı? Müşteriye bunu gösteriyoruz, izah ediyoruz. Aracı kaldırdığımızda müşterimizi çağırıyoruz. Buralarda bunlar, buralarda bunlar var diye izah ediyoruz. Bir de aracımızın beynine bağlanıyoruz. Aracımızın beyninde nerelere bakıyoruz? OBD beyni, motor beyni, ABS beyni, hava yastığı beyni, klima beyni, gövde elektronik beyni, bunlara bakıyoruz. Bir de aracımız verirse aracımızın kilometresine bakıyoruz. Geri çekilmiş mi çekilmemiş mi diye.
Çok güzel.
Bunları test ediyoruz ve raporumuzu bitirip sonlandırıp müşteriye bunları tek tek anlatıyoruz. Aracımızın bu silver pakette biz bunlara bakıyoruz.
Bütün beyinlere bakıyorsunuz yani arabanın herhangi bir arızası var mı yok mu herhangi bir.
Tabii bütün beyinler, aracın bütün beyinlerine bakılıyor. Tabii ki.
Bütün hepsi ortaya çıkıyor. Bir aracın yani kısacası bütün geçmişini ortaya döküyorsunuz.
Evet. Evet, doğrudur.
Evet.
Aracımızın bütün her şeyine bakıyoruz A'dan Z'ye. Yani bütün paketlerimizde hemen hemen 350 noktaya bakıyoruz. Yüksek paketlerimizde 501 noktaya bakıyoruz. Zaten firmamızdan da 501 nokta diye anlaşılıyor. Aracımızın bunlara bakıyoruz beyefendi.
Emre Bey, siz şey yapabilirsiniz. Biz bir şey sorsam kusura bakmayın.
Tabii.
Şimdi biz eksperlere en çok şundan dolayı geliyoruz. Yani arabada bir değişiklik var mı? Biz gözle anlayamıyoruz. Kesme biçme var mı? En çok korktuğumuz şeyler bu. Bu noktalarda sizin de gözünüzden kaçan oluyor mu? Yani büyük kusurlarda böyle.
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Allah'a şükür 2,5-3 senedir buradayız. Hani kesme, biçme daha önce Allah'a şükür hiç başımıza gelmedi. Ha, duyuyoruz. Geliyor. Hani bazı X firmalarda olabiliyor. Hani bizim başımıza gelmedi Allah'a şükür. Şimdi titizlikle bakarsan, kendine diye alıyorum diye bakarsan bir arabaya herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Ha, Allah kuluyuz. İlla ki bir yerden bir şey kaçırabiliriz. Makine değiliz sonuçta.
Mutlaka.
İnsanız. Olabilir. Dalgınlığımıza gelmiş olabilir. Kaçırmış olabiliriz. Ama daha önce başımıza gelmedi. Allah'a şükürler olsun.
Yani püf noktaları çok incelemek lazım. Aşırı incelemek lazım.
Bu da sizin uzmanlık alanınız zaten.
Evet, bu da bizim uzmanlık alanımız. Biz arkadaşımla zaten çekirdekten yetişmeyiz. Sanayi dediğimiz yerden gelmeyiz.
O zaman tam yerine gelmişiz.
Sanayiden, evet, sanayiden beri çıraklıktan yetişmeyiz. Ben kaporta boyacıyım. Arkadaşım kaporta boyacı. Hani ustalık, ustalık. Başka bir şey değil.
Eyvallah, eyvallah. Elinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Emre, sistemi açtın mı? Teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.